Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün sütlü tatlı ürünü kazandibi yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1,5 litre süt, şu şekilde 2 bardak şeker ve bunu koyulaştırmak için ben nişasta kullanacağım. 3 kaşık nişasta, 1 bardak su. Şimdi ürünümüzü yapmaya geçelim. Evet, tenceremize sütümüzü boşaltalım. Ben bunu 1,5 litre sütten yapıyorum. Şu şekilde 600 gramlık tepsi kullanacağım için. Eğer bunu 850 gramlık tepsi kullanırsak 2 litre sütten yapalım. Evet, sütümüzü boşalttık. Şimdi 2 bardak şekerimizi boşaltıyoruz. Şu şekilde biraz karıştıralım. Şimdi bunu ocağa koyup kaynatmaya alalım. Evet arkadaşlar, ocağa sütümüzü koyduk. Bunu bu şekilde karıştırarak sütümüzü kaynatmaya aldık. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynadı. Şimdi evet, bardaktaki nişastamızla bunu bağdaştıracağız. Evet, şimdi şu şekilde kepçe yardımıyla da şu şekilde koyuluğuna bakacağız.
Evet, yavaş yavaş gördüğünüz gibi koyulaştı. Evet arkadaşlar, sütümüzü şu şekilde koyulaştırdık. Kaynaya kaynaya gördüğünüz gibi. Kıvamı şu anda çok güzel. Şimdi bunu tepsisine geldi. Tepsisini ocakta altını yakacağız. Evet arkadaşlar, tepsiyi ocağa koydum. Şöyle altını hafiften şekerleyelim. Şimdi bunu tekrar ocağa koyup, evet, altını biraz açıp şimdi bunun altını yakacağız. Evet, bunu silistre yardımıyla yakacağız. Şöyle isporta yardımıyla şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde altını kazıyarak şöyle kazandibimizi tepsinin altını şöyle hafiften yakacağız. Evet arkadaşlar, tepsimizi şu şekilde gördüğünüz gibi altını güzel bir şekilde yaktık. Şimdi tepsimizin öbür köşesini yakacağız. Evet. Tepsimizin şimdi bu köşesini yakacağız. Ondan sonra geri kalan sütü de üstüne boşaltacağız. Evet arkadaşlar, tepsimizi şu anda gördüğünüz gibi altını komple yaktık. Şimdi geri kalan sütümüzü şu şekilde tepsimize dökeceğim. Evet, şöyle.
Bunu yaklaşık bir gün bekleteceğiz. Daha sonra bunu keseceğiz. Evet, şu anda kazandibimiz hazır. Kazandibimizi şu şekilde 3 ayardan şöyle keselim. Bunu da bu şekilde 3'e keselim. Evet. Şimdi bunu sarıp servis tabağımıza koyacağız. Evet. Kazandibimizi dilimlediğimiz yerde şu şekilde, evet, elimize şu şekilde alalım ve şu şekilde saralım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi tepsilerimizi. Silisemizi şu şekilde suya batırarak çıkarırsak daha güzel sararız. Şu şekilde elimize koyalım. Evet, şöyle sunum tabağımıza şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi.